Tüketimin Psikolojisi dördüncü bölüm. Tüketici hipnozu. Yani özgür olduğunu sanan köleler. Bir illüzyon içinde yaşamak. Bir sabah uyanıyoruz, kahvemizi içerken telefon ekranından kaydırıyoruz. Yeni bir ayakkabı, bir parfüm, bir telefon. Bunu istiyorum diyoruz. Ama aslında biz istemiyoruz, istediğimizi sanıyoruz. Çünkü zihinlerimiz reklamlarla, algoritmalarla, sosyal medya hipnozuyla zaten çoktan programlanmış durumda. Peki bu hipnozun mekanizması nasıl çalışıyor? Tüketici özgür olduğunu sanır ama görünmez bir zincire bağlıdır. E, renkler bize mutluluk yan- yanılsaması verir. Sloganlar bize eksik olduğumuzu söyler. İndirimler kaçırırsan kaybedersin korkusunu pompalar. Sosyal onaylar herkes aldı sen neden almadın baskısı yaratır. Sonunda tüketici özgürce karar verdiğini düşünürken aslında otomatik bir kukladır. Bir davranış bilimcisinin şöyle dediğini hatırlıyorum. Tüketicinin özgürlüğü yalnızca seçenekler arasında seçim yapma özgürlüğüdür. Dijital çağda algoritmalar alışkanlıklarımızı öğrenir. Bize seçim sunduğunu söyler ama gerçekte bizi kontrol eder. Ne görüyorsak seçimlerimizi onlar belirler. Alışverişlerimizi onlar tetikler. Hatta siyasi görüşlerimizi bile yönlendirir. Özgürlük illüzyonuna hapsolmuş bir toplum daha çok satın aldıkça daha da zincirlenir. Bir de mutluluğun satın alınan maskesi vardır. Tüketim toplumu bize şunu öğretir. Daha çok alırsan daha mutlu olursun. Yeni ürün seni tamamlar. Başarı sahip olduklarınla ölçülür der. Ama gerçek şudur. Daha çok satın aldıkça tatminsizlik daha da büyür. Yeni ürünler ruhumuzdaki boşluğu doldurmaz. Sadece yeni boşluklar yaratır. Bir psikologun lafıyla devam edelim. Çok psikologlara girdik. Tüketici satın alarak özgürleşmez. Sadece yeni zincirler ekler der. Ama bu hipnoz kırılabilir. Bilinçli tüketimle, algoritmaların bizi kontrol etmesine izin vermeyerek, reklamların manipülasyonunu fark ederek, sahip olduklarımızla değil, kim olduğumuzla değerli olmayı seçerek. Gerçek özgürlük satın almamakla değil, satın alınmamaktır. Tüketici hipnozunu kırmalıyız. Özgürlüğü alışveriş torbalarında değil, öz bilincimizde bulmalıyız. Zincirlerimizi kendi ellerimizle çözmeliyiz. Çünkü özgür olduğunu sanan köleler değil, gerçekten özgür bireyler olmalıyız. Bu podcast'te tüketicinin özgür olduğunu sandığı ama aslında görünmez zincirlerle hipnoz altında yaşadığını anlattım. Ama bu psikolojik işgalin kırılması için sadece farkındalık yetmiyor ne yazık ki. Bütün sistemi, ajansları, markaları ve tüketicileri birlikte değiştirecek bir psikolojik devrim gerekiyor. Bir sonraki beşinci bölümde, yani final bölümünde bu zincirleri kıracak, insan ruhunu ve yaratıcılığı yeniden özgürleştirecek büyük bir devrim manifestosunu seslendirmeye çalışacağım.